Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Mesnevi'nin birinci cildinde en son bin yüz ikinci beyti okuduk sizlerle. Hazreti Mevlana bu bin yüz ikinci beyte gelinceye kadar eğer insanın kendi varlığından heva ve hevesi kovup sürerse ondan geriye hüvenin kalacağını söylemişlerdi. Heva giderse bizim varlıklarımızda hüve kalır buyurmuşlardı. Heva ve hüve kelimelerinin Arapçada hemen hemen benzer harflerle yazıldığını, sadece heva kelimesinde fazladan bir elif olduğunu söyleşmiştik, mütalaa etmiştik sizlerle. Eğer o hevadaki elifi, yani bizim benliklerimizi sürüp çıkarırsak geriye hüve kalır. Hüve onun eseridir, onun nefesidir, emir ve yasağıdır. Ondan canımıza tatlı tatlı gelen fikirlerdir, düşüncelerdir. Onun hakkındaki hüsnü zannımızdır demiştik. Hazreti Pir, hevasından kurtulup canında hüveyi doğrultan kimselere bir örnek vermek üzere peygamberleri örnek verdiler ve dediler ki, yeryüzünde saltanat sahibi, devlet hükümet sahibi çok adam gelir geçer. Onlar, yani devlet ve hükümet sahibi, saltanat sahibi bu adamlar, kendi adları yeryüzünde dursun diye bildiri yayınlarlar. Efendim bayram ilan ederler, şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Paraların üstüne resimlerini ve isimlerini bastırırlar. Kendi adlarına binalar, yollar kurarlar. Ama siyaset değişince, devir değişince o devlet ve saltanat sahibi insanlar, kralların, padişahların hükümleri ve isimleri son bulur. Oysa canında hüvenin bütünüyle yer tuttuğu peygamberler ve bu peygamberlerin sonuncusu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismi dünya durdukça durur. İş budur, iş paranın üstüne kendi ismini resmini bastırmak değildir. İş kendi canına hüve yazısını huvenin yazısından yazıyı yazmaktır buyurmuşlardı. Malumunuz aziz dinleyenler, coğrafya bilgisi ve modern dünyadaki zaman bilgisi bize şunu söylemektedir ki, Gece gündüz değişimine bağlı olarak yeryüzünde her saniye bir ezan okunmaktadır. Ve bu okunan ezanda ikinci cümle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğuna şehadet etmektedir. İşte Hazreti Mevlana Efendimiz bu hakikate işaret ederek yeryüzünde kıyamete kadar bundan sonraki bütün zamanlarda sadece Muhammed Mustafa aleyhisselamın ismi kalıcıdır. Onun ismi kalır ve onunla beraber o peygamberlerin isimleri kalır ve onunla beraber onun varisi olan velilerin, evliyaların, Allah dostlarının, Allah adamlarının, alimlerin ve ariflerin isimleri kalır buyurdular. Bakınız bin yüz üçüncü beyitte Ez diremha namuşahon berkenent, namu Ahmet ta ebed bermizenent buyuruyor. Paralardan padişahların adını kaldırırlar. Fakat Ahmet'in mübarek ismini ebediyete kadar zikrederler. Bir zaman bugünkü Rusya'da seksen yıl hakim olmuş meşhur Marksist liderler vardı. Komünist, Marksist, sosyalist liderler vardı. Leninler vardı, Stalinler vardı. Şunlar vardı, bunlar vardı. O saltanatın şimdi yerler eser yerinde. Kaybolup gittiler. Efendim Marksist, komünist deyip örnek verdik diye kendi coğrafyamızdan örnek vermeyeceğiz anlamına gelmez. Bizim yaşadığımız bu Anadolu coğrafyasında da pek çok saltanat sahibi adam hüküm sürdü. Roma döneminde, Bizans döneminde, Hititler döneminde, Frigler döneminde, Lidyalılar döneminde, daha gelelim bu tarafa doğru, efendim Selçuklu döneminde, Osmanlı döneminde, Beylikler döneminde değil mi? Bakınız o saltanatlardan hiçbiri kalmadı. O padişahlardan, o krallardan, devlet ve hükümet adamlarından hiçbiri kalmadı. Bugün hükümet edenler de kalmayacaklar. Onlar da canlarında Huve'yi tutmadıkça, yani onu ve onun eserlerini kendi canlarında barındırmadıkça, bugünkü hükümet edenler de kalmayacaklar. Onlar da kaybolup gidecekler. Onların devletleri, hükümetleri, isimleri, adları, şanları da kaybolup gidecek. Hiçbir devlet başkanı, hiçbir başbakan, hiçbir belediye başkanı, hiçbiri kalmayacak. Hepsi kaybolup gidecekler. Bugün bu mevkileri işgal edenler, yatsınlar kalksınlar, Allah'a yalvarsınlar. Ya Rabbi, biz gittikten sonra bizi milletimiz ve insanlarımız hayırla yad etsin diye yüzlerini toprağa sürsünler.
Evet, Cenab-ı Mevlana buyuruyor ki bütün devlet ve iktidar sahiplerinin iktidarları ve devletleri kaybolur. Yeryüzünde biricik iktidar ve devlet sahibi vardır, saltanat sahibi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onunla beraber bütün peygamberler, onunla beraber bütün sahabe, onunla beraber bütün alimler, arifler, evliya. Bakınız bin yüz dördüncü beyitte Hazret ne buyuruyor? Naomi Ahmed, Naomi cümli enbiyast, çünkü sad amed nevet hem pişi mast. Ahmet'in ismi bütün peygamberlerin ismi demektir. Bu şuna benzer. Elinde yüz varsa seksen de sendedir, doksan da sendedir. Bu beyitle Hazreti Mevlana, aziz dinleyenler, İslam düşüncesinin, İslam inanışının bir temel fikrine, inanışına işaret etmektedir. Kıymetli dinleyenler, İslam itikadı şunu söyler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun getirdiği kitap ve onunla beraber neşv-ü nema bulan İslam dini, tarih boyunca bütün insanlığa gönderilmiş ilahi emir ve yasakların toplamıdır ve son biçimidir. Yani bir rivayete göre yüz yirmi dört bin, bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin. Kur'an'daki sayısıyla yirmi sekiz peygamber. Dört kitap, yüz suhuf, bunların tümünün toplamı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de mevcuttur. Hatta bu kabulden hareketle Hazreti Peygamber'e peygamberlerin sonuncusu, peygamberlik halkasının mührü denir. Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde, kelam-ı kibarda, alimlerin, ariflerin eserlerinde bu kabul böylece geçmektedir. Bakınız bu meyanda İbn Arabi Hazretleri Fususul Hikem adlı bir kitap yazmıştır. Hikmetlerin özü manasındadır Fususul Hikem terkibi. İbn Arabi Hazretleri Fususul Hikem'inde Hazreti Peygamber'den önce gelen bütün peygamberlerin nübüvvetlerini ve risaletlerini değerlendirmiş, onların nübüvvetlerinde ve risaletlerinde öne çıkan kavramları bir araya derc etmiş, sonra bunların bütününün toplamı olarak Hazreti Peygamber'i görmüştür. Hazreti Peygamber'i anlatmıştır. Şimdi Cenab-ı Mevlana buyuruyorlar ki, Ahmet'in ismi bütün peygamberlerin ismidir. İsa da, Musa da, Yahya da, Yakup da, Nuh da, Şit de, Şuayb da, Adem de, İbrahim de. Aklınıza hangi peygamber gelirse, ayetlerde ve hadislerde ve başka metinlerde ismi bildirilen bütün peygamberler Muhammed Mustafa Aleyhisselam'da mevcuttur. Yani o peygamberlere gelen ahlak, edep, emir, yasak, şeriat, yol, yöntem tümü bizim peygamberimizde vardır. Biz kendi peygamberimize iman ederiz. Onun peygamber olduğuna ve Allah'ın kulu olduğuna şehadet ederiz. Ama aynı zamanda ayrıca ondan evvel gelen peygamberlere de iman ederiz. Yani İsa'ya, Musa'ya ve diğerlerine. Burada Hazreti Mevlana demek istiyor ki bir adam, bir insan Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme iman edince aslında tümüne de iman etmiş oluyor. Çünkü o yüzdür, yani toplam sonuçtur. E öyle olunca diğerleri onun parça buçuğu gibidir. O onların tümünün tamamlayıcısıdır. Burada harici bir bilgi olarak şunu paylaşmakta fayda var. Semavi dinler, İbrahimi dinler başlığı altında son dönemde enformasyon dünyasında çokça yer bulmuş bir tuzak var. Buna bazen dinler arası diyalog, medeniyetler ittifakı vesaire gibi iyi niyetli yaklaşımlarda da istismar yoluyla e, söz konusu edildiğini görmekteyiz. Burada dikkat etmemiz gereken husus şudur aziz dinleyenler. Öyle ya da böyle, yeryüzünde mevcut olan bütün inanışların bir tanrı fikri vardır. Tanrı fikri. Tanrı kelimesinin Arapçası Rab'dır. Tanrı kelimesi Allah kelimesini karşılamaz. Çünkü Allah kelimesinin hiçbir dilde karşılığı yoktur. Allah kelimesi lafzatullah, türetilmiş yahut çoğul bir kelime de değildir. Orijinal bir isimdir o. O önünden sonundan artırılmaz, eksiltilmez, dil kurallarında efendim değiştirilemez, bozulamaz bir kelimedir. Dolayısıyla söylediğimiz şey Allah değil, Allah kavramından değil, Tanrı kavramından bahsederken bunu söylüyorum, Rab kavramından.
Efendim, bütün dinlerin bir Tanrı kabulü vardır. Bu kabul üç aşağı beş yukarı bir ve tek olan bir yaratıcıyı, rızık vericiyi, öldürücü ve dirilticiyi ve farklılık arz etse de ölümden sonraki yaşamla ilgili çeşitli nimetleri vericiyi yahut hesaba çekiciyi anlatmaktadır. Hele ki bu semavi dinler, İbrahimi dinler başlığı altında aktarılan Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık dinleri söz konusu edildiğinde çok daha birbirine yakındır. Bir Yahudinin Tanrı itikadıyla bir Hristiyanın Tanrı inanışı arasında çok fark yoktur. Onlardan üç beş şey eksiltseniz onlar da Müslümanların Allah'ına yaklaşmış olurlar. Peki neden İslam itikadı onları hakikat yolunda saymaz? Çünkü orada esas iman edilmesi gereken peygamberdir. Bütün insanlar hemen hemen bir Tanrı'ya inanırlar, bir Rabbe, bir Allah'a inanırlar. Ama mesele Allah'ın yahut Tanrı'nın ya da Rabbin insanlara kendisini bildirdiği bir hakiki insana iman etmek meselesidir. İşte o da bizim peygamberimizdir. Yahudilerden ve Hristiyanlardan bizim peygamberimize inanmamakta inat edenler, her ne kadar dinler arası diyalog veyahut medeniyetler ittifakı buluşmalarında bulunsalar da, onlara çok iyi niyetle bakmanın nasıl olduğu üzerine düşünmemiz gerektiğini öneriyorum. Evet, işte böylece esas mesele Peygamber aleyhisselama inanabilmektedir. Ona inanmak, ona bağlanmak, onun el mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir sözü uyarınca, bütün zamanları ve zeminleri kaldırarak onunla birlikte olmaya çalışmak, onu yaşamaya ve anlamaya gayret göstermek meselesidir. Yahudi ve Hristiyan şöyle dursun, bugün maalesef Müslüman dünyasında, İslam dünyasında da esas birincil problemlerden biri budur. Bazı aklı evvel ilahiyatçılar, güya hocalar, haşa Hazreti Peygamber'i dinden uzaklaştırmaya, dinden çıkartmaya çalışıyorlar. Bunu güya çok iyi niyetli yapıyorlar ama bir bakıyorsunuz Hazreti Peygamber'in gerektiğinden fazla övüldüğünü söz konusu ederek bu kötülüğü yapıyorlar. Bir bakıyorsunuz Hazreti Peygamber'i sadece bir işte memur olduğunu, görevli olduğunu, haşa bir robot gibi vazifesini ifa edip gittiğini söyleyerek yapıyorlar. Bazıları onun öldüğünü söyleyerek yapıyorlar. Evet, eti ve kemiği öl- ölmüştür ama Hazreti Peygamber'in anlamı ölmez.
Manası ölmez. Onun şefaati, nazarı, himmeti ve kendisini sevenlerle birlikte oluşu ölmez. O, kendisini seven bir Müslümanla beraberdir. Aziz dinleyenler, Mesnevi'nin bin yüz beşinci beytindeyiz. Hazreti Mevlana burada biliyorsunuz bir tavşan ve arslan hikayesi anlatıyordu. Tavşanın arslana yapacağı tuzağı bize hikaye ediyordu. Bu hikayeyi de Kelile ve Dimne kitabından almıştı. Bunu daha evvel de söylemiştik. Yine tekrarlıyorum şimdi, yeni dinleyenler veya unutanlar için. Evet, bin yüz beşinci beytin üst kısmına da bir surhla, kırmızıyla bir başlık konulmuş. Tavşanın hilesi ve arslana gitmekte gecikmesinin açıklanması. Der şoden harkuş bestehir kert, mekrha ba xişten takrir kert. Der rehamet bad tehiri draz, ta biguşi şir guyet yek duraz. Tavşan arslana gitmek konusunda çok gecikti. Kendi kendine bir takım hileler, tuzaklar, oyunlar hazırladı. Yapacağı hileyi kendince iyice kararlaştırdı. Bir hayli geciktikten sonra arslanın kulağına bir iki sır söylemek üzere yola çıktı. Efendim bu hikayede kısaca toparlarsak yine bir ovada yaşayan av hayvanları vardı. Arslan her gün onlardan birini bir veyahut birkaçını avlayıp parçalayıp yiyordu. Av hayvanları bu durumdan rahatsızdılar. Aslana gittiler, dediler ki efendi sen yorulma, zahmet çekme, biz her gün çetele tutalım, liste yapalım veya kura çekelim, aramızdan birini sana gönderelim. Sen de oturduğun yerden karnını doyur. Böyle bir anlaşma yapmışlardı. Hazreti Mevlana aslanla av hayvanları arasındaki bu diyaloğu anlatırken, bu konuşmayı anlatırken de çalışmanın, çabalamanın veyahut tembel tembel oturmanın, cebre tutulmanın efendim karşılaştırmasını yapmıştı. Sonuçta aslan av hayvanlarının teklifini kabul etmişti. Şimdi sıra tavşana gelince tavşan sıranın kendisine gelmesine itiraz etmiş ve arslana gitmeyi reddetmişti. Av hayvanları da ona muhakkak gitmelisin demişlerdi. Bizim yüzümüzü sözümüzü kara çıkarma, biz arslana söz verdik. Onu tekrar bu ovaya düşürmeyelim. Bizi parçalayıp yemesin. Bize korku salmasın. Sırayla ölelim, zaten öleceğiz demişlerdi. Tavşan bunu reddetmişti. Ben onun hakkından gelirim, benim gücüm kuvvetim var, beni küçük görmeyin demişti. Aziz dinleyenler, evvelki Mesnevi şarihleri Bundan önceki yüzyılda yaşamış büyük mesnevi şarihleri İsmail Ankaravi gibi, Ahmet Avni Konuk gibi, efendim Şem'i gibi mesnevi şarihleri bu hikayedeki arslanı nefse benzetmişlerdir. Tavşanı da aklı meada benzetmişlerdir. Aklı mead yani manevi aleme, metafizik aleme aklı eren varlık, metafizik aleme akıl erdiren kabiliyet olarak değerlendirmişlerdi. Biz bu hikayeyi okurken aslanı nefse benzetmekle beraber tavşanı insanın canındaki, özündeki sevmek kabiliyetine benzetmiştik. Sevginin insanın nefsine çok büyük tuzak kurabileceğini Hazreti Mevlana'nın bu hikayesinden anladığımızı paylaşmıştık. Elbette bu bizim yine okumalarımızdan, dinlemelerimizden çıkarttığımız yorumdur. Hikayenin içinde gerçek anlamda bu burada arslan hangi anlama gelmektedir? Tavşan neyi sembolize etmektedir? Onu elbette siz dinleyenlerimiz de kendi gönüllerinize geldiği gibi karar verip hükmedebilirsiniz. Ancak burada bu nefs arslanını insanda yenebilecek en cılız görünen ama en kuvvetli kabiliyet sevgidir olarak anladığımızdan böyle söylemiştik. Sevgi gerçekten de aziz dinleyenler, ister beşeri olsun, ister ilahi olsun, ister manevi olsun, ister cinsi olsun, sevgi insana çok büyük şeyler yapar. Bakınız, bizim cemiyetimizde çok sıklıkla duyduğumuz, gördüğümüz hadiselerdir bunlar. Adam saltanat sahibi, devlet sahibi, adam başkan, milletvekili veyahut holding patronu veyahut efendim e, çok meşhur bir üniversitenin rektörü, parası var, çoluk çocuğu var, malı mülkü var. Evli barklı adam ama bir kadının sevgisi, tıpkı bu hikayenin sonunda aslanın kuyuya düştüğü gibi öylesi bir adamı kuyuya atabiliyor. Cemiyet ortasında, etrafında, çevresinde rezil rüsva edebiliyor. Sevgi hem hayırlı anlamda hem şerre doğru insanda çok büyük şeyler yapmak kudretine maliktir. Sevgi küçücük, zayıf, cılız bir şeydir. Seven bir insan hemencecik kırılır, hemencecik incinir. Çok yumuşak gönüllü olur, alçak gönüllü olur, gözü yaşlı olur, değil mi? Sevgili bir insan öyle olur. Ama aynı sevgi öyle büyük kudretlere maliktir ki seven bir insan dünyaya kafa tutabilir. İşte bu hikayede tavşan koskoca bir arslana kafa tutmaktadır. bin yüz yedinci beytte kaldık. Buradan devam edeceğiz.
Mesnevi ve Şerhi.